Mehmet'im!
<laughs> Canım, gülüm!
Canım! Anam, anam, anam! Aman da bıyıklarını sevsinler senin!
Sen benim bıyıklarımdan da kıymetlisin.
Sahiden çok seviyor musun beni?
Deli! Senin için bugün işi bile astım.
Aa, işi asmasaydım Mehmet'im! Sen işinden gücünden olursan sonra ne hal evleniriz?
Aa, Demir abi sağ olsun, bir icabına bakar elbet.
Mehmet'im, sen beni sevmiyorsun artık.
Kim demiş?
Dün akşam rüyamda gördüm.
Beni mi?
Seni gördüm ama başka kadınlarla.
Aman, boş ver rüyalara. Daima ters çıkar. Vallahi Ayşe, ben seni çok seviyorum.
Ne kadar mesela?
Dünyalar kadar anam, yavrum.
Yapma yapma Mehmet! Ayşe! Ayşe! Git Allah aşkına Mehmet, git artık hanımefendi görse rezil olacağım!
Dur dur, sana öyle geliyor. Değil o, hanım değil o.
Yavrum!
Son defa.
Ayşe! Yapma Mehmet, yapma vallahi rezil olacağım!
Dur dur dur, son bir defa daha dur. Dur, kurban olayım, bir defa daha.
Gözünü seveyim!